Evet, merhaba. Ben Berke. Bugün sizlerle Java ile nesne yönelimli programlamada 3. bölümle karşınızdayım yine arkadaşlar. Evet, bugünkü konumuz ne? Bugünkü konumuz return deyimi ama return deyimine geçmeden önce size bir şeyler söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, videolar güzel izleniyor. Hani kanal yeni aç olmasına rağmen ama lütfen yani abone olma butonuna basmayı ihmal etmeyin. Yani videoyu beğenmemiş de olabilirsiniz. Beğenmemişseniz de beğenmeyin yani. Ama beğenmişseniz lütfen hani like'ınızı esirgemeyin. Onu söyleyecektim. Yani söyleyeceğim bu kadar. Videolar gayet güzel devam edecek arkadaşlar böyle. De takipte kalın lütfen. Abone olup zilleri açmayı da unutmayın. Bu şekilde yani video geldiğinde haberdar olursunuz. O zaman geçelim videomuza. Evet, bugünkü konumuz return deyimi. Geçen dersimizde zaten türlerden biraz bahsetmiştik. Bu dersimizde ise return deyimini anlatacağım. Genel olarak böyle return deyimi bizim bir değer döndürmemize yarayan bir deyim diyelim. Öyle diyebiliriz. Evet, o zaman başlayalım. Genel olarak bu dersimizin konusu return deyimi. Başka bir konu anlatmayacağım. Sadece return deyimini anlatacağım. Evet, geçelim. Metotların geri dönüş değerleri metot çağrısı bittikten sonra onu çağıran metoda ilettiği değere denir. Evet, yani bir metodu çağırıyoruz arkadaşlar. Bu metotta bir değer üretiliyor. Bu değer de mesela onu çağıran şeye gönderiliyor arkadaşlar. Bu şekilde oluyor bu olay. Mesela biz bu metodu çağırdık. Operation.tar metodunu çağırdık. O zaman 10 değeri return 10 demişiz. Buraya da int yazdık çünkü int türden döndürmek istiyoruz. O zaman int yazdık ve onu döndürdük buraya. Sonra ondan sonra 10 değeri buraya geldi. Sonra bunu 2 ile çarpıp result'a eşitledik. Ve result'ta yazdırdık. O zaman kaç verecek? Tabii ki 20 verecek. Çünkü 2 ile çarpacağız onu, y 20. Evet, bakın ne güzel 20'mizi ekrana bastık arkadaşlar. Evet, o zaman şimdi geri dönüş değeri olan metotlar için return tek başına kullanılamaz. Yani bu ne demek? Sen buraya return tek başına yazamazsın. Hani bir değerle, bir değişkenle kullanılabilir arkadaşlar. Veya bir sabitle kullanılabilir. Bunlardan başka bir şeyle de kullanılamaz zaten. Ama tek başına da bu şekilde. Yalnız bu sadece geri dönüş değeri olan bir metot için geçerlidir. Onu da söyleyeyim. Mesela eğer burada void yazsaydı bu error olmayacaktı. Çünkü geri dönüş değeri olmayan metotlarda return ifadesi tek başına kullanılması geçerli gene. O yüzden onunla karıştırmıyoruz arkadaşlar.
Şimdi şunu bir yapıştırayım. Bakın, bunun error olduğunu da gördük arkadaşlar. Şimdi bu metodun ismi yanlış yazılmış. İşte sınıfın ismi. Şimdi burada error oluşturuyor. Bakalım neden error oluşturuyor. Onu da biz zaten IDE'mizde söyleyecektir. Evet. Missing return value. Çünkü diyor ki burada return value yok diyor yani. Sen burada bir şeye döndürmüyorsun diyor. O yüzden error veriyorum ben diyor. Çünkü olmayan bir değer buraya atanamaz yani mantık olarak. Mantık olarak Java'nın hiyerarşisine ters bir olay bu. O yüzden error oluşuyor arkadaşlar. Umarım anlamışızdır. Evet, o zaman geçelim bir metodun geri dönüş değeri. Geri dönüş değerinden ufak bir şekilde böyle bahsedelim. Şöyle alayım. Şunu şurada çalıştıralım bakalım. Evet. Şimdi bakalım, çalıştıralım arkadaşlar. Ne olacak? Benden bir değer isteyecek. Mesela atıyorum buradaki operation nokta square. Yani operation metot çağrısını da isterseniz şu an anlatayım. Onu geçtik ama arada kaynadı gibi oldu. Onu da anlatayım. Operation yani sınıf ismimiz. Ondan sonra da metodun ismi, nokta metodun ismi, nokta operatörü. Ondan sonra da parantez aç kapa. Bu parantez aç kapalar önemli. Onlara sonra geçeceğiz. Arkadaşlar, parametre değişkenleri dediğimiz bizim metodu gönderdiğimiz bazı variable yani değişkenler oluyor. O yüzden bu parantez aç kapa o yüzden yani bunun içine ileride değerler de yazacağız. O yüzden parantez aç kapayı unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi mesela bir değer girdik 2. Bakın 2'yi buradan gönderdi. Geri dönüş değeri buradan 2 oldu. Yani 2'nin karesi daha doğrusu. Val çarpı val çünkü. O yüzden 2'nin karesi çarpı 2, 4 çarpı 2'den 8 oldu. Sonra tekrardan istiyor. Çünkü burada tekrardan çağrılıyor metodumuz. O yüzden mesela burada da 3 girelim. 27 verecektir mesela. Yani 3 girdik. 3'ün karesi çarpı 3 27 arkadaşlar. Bu kadar basit. Bunları anlamışsınızdır arkadaşlar. Şimdi geçelim. Bir metodun geri dönüş değeri varsa metodun içerisinde akışın her noktasında geri dönüş değeri olabilmelidir. Bakın arkadaşlar, bu çok önemli. Çok önemli. Gerçekten iyi öğrenilmesi gereken bir nokta. O yüzden dikkatlice, lütfen dikkatlice dinleyelim. Şimdi bakın, şimdi burada bir if deyimine girmiş. Şimdi bu if'lerde normalde true bölümü ve false bölümü oluyor. Gerçi burada else yazmıyoruz ama mesela burada mesela atıyorum return 2 dedim ben buraya. O zaman error oluşmuyor. Çünkü neden error oluşmuyor? Çünkü ben diğer durumda hani bu if'e girmemesi durumunda da bir değer döndürme ihtimali şey yaptım, buna gösterdim. Ama yani derleyici şu an diyor ki bana, ben bu if'e girmezsem ne yapacağım kardeşim diyor. O yüzden yani akışın her aşamasında return yani bir değişken döndürmek zor, bir değişken veya bir sabit döndürmek zorundayız arkadaşlar. Yoksa error oluşuyor gördüğünüz gibi. Mesela çalıştıralım, nasıl error oluştuğunu da görelim.
Bakın, missing return statement diyor. Yani burada return statement yok. Yani if'e girmediği durumlar için bir değer döndürmeyeceğiz. O yüzden problem oluşuyor. O yüzden error oluşuyor. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Evet, şimdi buna geçelim. Metotların geri dönüş değerleri geçici değişken yaratılarak çağrılan metoda aktarılır. Geçici değişkenin türü metodun geri dönüş değeriyle aynı türdendir. Yani ne demek bu? Burada aslında bir değer döndürüyoruz ama bu burada bir geçici değişken oluşturuyor. Ondan sonra mesela result'a atanıyor bu olay. Mesela atıyorum val çarpı val ya mesela bu. Bundan sonra burada bir int temp eşittir val çarpı val oluyor aslında. Bunları biz görmüyoruz. Bunlar runtime sırasında kendi kendi kendine oluşuyor. Biz bunu görmüyoruz ama böyle bir olay var. Yani int temp eşittir val çarpı val oluyor. Ondan sonra da result eşittir. Yani result, temp değeri aslında result'a burada atanıyor. Yani aslında val çarpı val atanmıyor. Buradaki bir geçici değişkenimizin değeri, buradan aldığı değer aslında result'a atanıyor. Onu karıştırmayalım arkadaşlar. Önemli bir kısımda. O yüzden umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Evet, şimdi geçelim. Geri dönüş değeri olan metotlar geri dönüş değeri yokmuş gibi çağrılabilir. Yani mesela bir değer döndürüyorsunuz ya, bunu bir yere atamak zorunda değilsiniz yani. Mesela int a eşittir 10, a eşittir buradaki dönen değer mesela atıyorum. Mesela dönen değeri şey yapmanız gerekmiyor yani. Bunu atamanız gerekmiyor. Kullanmanız gerekmiyor. Yani bir geri dönüş değeri olmasa bile bu şekilde, yani geri dönüş değeri olmasa bu şekilde çağıracaktınız zaten. O yüzden bir problem olmuyor. Bu değeri kullanmasanız da problem yok. Ama tam tersi durumda mesela error oluşuyor. Eğer yani geri dönüş değeri olmayan bir metodu geri dönüş değeri varmış gibi çağırırsanız o zaman problem oluyor. Mesela bunu bir yere atamaya çalışsanız, mesela burada geri dönüş değeri olmasaydı, onu da göstereceğim zaten. Geri dönüş değeri olmasaydı eğer, bunu bir yere atamaya çalıştığınız takdirde error oluşacaktı arkadaşlar. Şimdi o zaman bunu da anladık. Aşağıdaki örnekte get number metodu geri dönüş değeri elde edilmiştir. Mesela get number metodumuz var burada. Get number metodumuz buradan mesela buradaki değere atanıyor. Buradaki değişkenimize atanıyor arkadaşlar. Ve bu bir problem olmuyor. Çünkü bunun bir geri dönüş değeri var. Ama yani bunu şu olmasaydı da bu şekilde çağırabilirdim ben. Problem olmazdı ama tabii ki buraya oluşturuldu. Çünkü bir değeri atama yapmıyoruz. O yüzden olmayan bir değeri yazmaya çalışırdık gene ama tabii mesela şunu atsanız, sonra bunu silseniz, ondan sonra problem olmaz arkadaşlar. Şimdi geçelim geri dönüş değeri olmayan metotlara. Onlardan kısaca bahsettim aslında ama şimdi evet, bakalım. Buradaki metot ismi yanlış olmuş galiba. Evet. Operation nokta get square. Get square, evet. Burada hata olmuş. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet. Şimdi Şimdi geri dönüş değeri olmayan metotlar, dediğim gibi buraya void yazılıyor. Yani return'le bir şey döndürmüyorsun. Return deyimini kullanabiliyorsunuz ama return deyimiyle bir değişken döndüremiyorsunuz veya bir sabit döndüremiyorsunuz. Döndürürseniz error oluşuyor zaten. Mesela şuna bakalım. Geri dönüş değeri olmayan metotlar geri dönüş değeri aynı söylediğim gibi geri dönüş değeri varmış gibi kullanılamaz. Yani bunu bir değere atayamıyorsunuz. Çünkü return'le siz hani bir değer döndürmediniz, olmayan bir değeri bir yere atamaya çalışıyorsunuz. O yüzden error oluşuyor. Gayet gayet mantıklı yani. Şimdi arkadaşlar, siz bunları sebep sonuç ilişkisi öğrenirseniz, bunu ezberlemeye çalışırsanız bunları ezberleyemezsiniz. Bunları sebep sonuç ilişkisi öğrenmeniz gerekiyor. Yoksa ezberleyemezsiniz. Bir sürü kural var çünkü Java'da. Mümkün değil yani. Hepsini ezberlemek imkansız. Gerçekten imkansız. O yüzden böyle sebep sonuç ilişkisi kurar öğrenirseniz bu konuları çok daha iyi anlarsınız. Onu söyleyeyim. O yüzden ben de mümkün olduğu kadar o şekilde anlatmaya çalışıyorum sizlere. Evet. Neyse, o zaman gördüğünüz gibi burada bir olmayan bir değeri atamaya çalıştığınız için error oluşuyor yani mantık çerçevesinde. Şimdi geri dönüş değeri olmayan metotlar içerisinde return ifade ile birlikte kullanılamaz diyor. Yani aynen şu söylediğimle çok benzer şekilde devam ediyor. Yani mesela burada bir değer döndürmeyeceğim diyorsun diyor. Ama değer döndürüyorsun diyor. Void diye bir tür olmadığı için arkadaşlar burada error oluşuyor. Çünkü sen bir değer döndürmeyeceğim deyip değer döndürmeye çalışıyorsun diyor. O yüzden error oluşuyor arkadaşlar. Evet. Umarım bunu da anladık. Şimdi geçelim şuraya. Geri dönüş değeri olmayan metotlar içerisinde return tek başına kullanılabilir. Bu zorunlu değildir. Metodu o anda sonlandırmak için tercih edilebilir yani. Tamamen optional arkadaşlar. Option ne demek yani? İstersen yaparsın, istemezsen yapmazsın yani. Tabii ki bu return deyiminin bir özelliği var. Onu söylemeyi unuttum galiba. Yani metodu sonlandırıyor. Mesela metot bitiyor yani orada. Artık ondan sonra aşağı inmiyor mesela. Burada mesela return yazdık ya biz. Eğer if deyiminin içine girdiği takdirde bu metot bitiyor ve burada yani bu metot sonlanıyor artık. Buraya gelmiyor. Ama if deyimine girmezse eğer tabii ki bunlar çalıştırılıyor ama diğer türlü if deyimine girdiği durumlarda çalıştırılmıyor. Şimdi burada da dediği gibi zaten yani zorunlu değil ama yapılabilir yani. Anlattığım üzere. Ama bu şekilde kullanım geçerli arkadaşlar. Ama bir değer yazamazsınız buraya dediğim gibi. Daha önce de yukarıda da gösterdiğim gibi. Main metodu içerisinde return deyimi programın sonlanmasına yol açar. Bakın, main metotta kullanabiliyoruz return deyimini. Programı sonlandırıyor mesela. Aynı bu şekilde dediğim gibi buradakiyle aynı mantık yani. If deyimine girdiği zaman buradaki return çalıştırıldığı takdirde burası çalışmıyor arkadaşlar.
Evet, umarım bunu da anlamışızdır. Benim bugünlük return deyimiyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Umarım anlamışızdır. Umarım faydası olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Yorumlarda yorum bırakabilirsiniz. Kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.